Tutturanlar Kulübü'ne özel ilk kuponunda elli T L hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda elli T L'ye kadar bonus kazan. Tuttur. En kral sensin.
Ve Süper Lig'e geçiyoruz. Ligimiz, canımız, ciğerimiz. Süper Lig'de Cuma günü haftanın açılış maçı Altay Hatay'la karşı karşıya gelecek.
Gel. İki haftada iki
Serdar
Hem de
zor, zor İstanbul deplasmanından birer puan alan Altay'la iki haftadır mağlup olan Hatay mı?
Hı hı.
evet.
Evet.
Hatay kazanır.
<laughs>
Ben de karşılıklı gol var diyorum bu maça. Çok temiz bir maç.
Yüzde yüz Hatay kazanır.
Karşılıklı.
Ya bu şey bir de şimdi Alsancak Stadı'ndaki yıllar sonra ilk maç. Yani açılış maçı. Stat açıldı ama ilk maç olacak Alsancak Stadı'nda.
Mustafa Denizli, Mustafa, Mustafa Denizli stadında ilk maç Hatayspor'un galibiyetiyle sonuçlanır.
İlk maç. Yani ben de e, nedense e, hocam e, kendi stadında ilk <laughs> galibiyeti yaşamam der.
Ilgaz Çınar.
Ben de Altay yenilmezi oynuyorum Hatayspor karşısında yani.
Karagümrük Konya maçına geçelim. O zaman cumartesi günü Karagümrük Konyaspor'u konuk edecek. Saat on üç otuzda Serdar Çelikler, var mı tahminin?
Karagümrük çözüldü. Artık herkes çözdü Karagümrük'ü. Yani bunu bir de Biglia çok düştü. Çok kötü oynuyor yani. Çok baskıyı yiyince çok top kaybediyor. Biglia'nın yerine de bir çözüm bulamazlar. Çünkü Biglia orada artık çete reisi gibi yani. Baba ne derse olur. O yüzden de Konya kazanırsa hiç şaşırmam. Ben Konya kaybetmez oynuyorum bu maçta.
Konya kaybetmez. Ilgaz Çınar.
Evet. Yani e, Konya'nın e, son şey maçını, Malatya maçını izlerken insanlar Şumudika'ya falan kızabilirler ama Şumudika'nın için iyi teknik direktör olduğunu bir kez daha gördük. Bayağı sağlam kitlemeler yapmıştı şeye, e, Konyaspor'a. Konya, İlhan Palut hemen ikinci yarı doğru müdahaleleri yaptı. Bayağı bayağı pozisyona da girdi. Atamadılar ondan sonra e, Malatya'ya karşı. E, özellikle ikinci yarıda Rahmanovic oyuna girdikten sonra ciddi ceza sahası üretkenliğine de geçmişlerdi. E, ama e, Konya'nın oyunu Giresun'un oyununun, Giresun'un Karagümrük'e karşı oynadığı oyunun daha iyisini yapabilecek oyuncuları var e, Konyaspor'da. E, ben o yüzden e, Konyaspor üç puanla döner diyorum Karagümrük deplasmanından. Konyaspor kazanır diyorum.
iki elli beşlik oran var. Bu arada Konyaspor galibiyeti.
Süper oran bence. Evet.
Ciddi bir oran. Devam edelim. Ben bu arada bu maçın ilk yarı sıfır biteceğini düşünüyorum. Başakşehir Kasımpaşa. Başakşehir'de e, Bodrum Spor'a elendikten sonra ligde de takıldı. Kasımpaşa'yı konuk edecek. Bu hafta ben direkt olarak bir diyorum bu maça.
Sür direkt Başakşehir.
Ben de aynı fikirdeyim. Ilgaz Çınar.
Evet. E, yani şey maçı da çok iyiydi. E, Hatay maçı da çok iyiydi e, Başakşehir'in e, Hatay deplasmanında. Gayet iyi oynadılar. Gayet iyi e, bir oyunda da e, galip geldiler. Kasımpaşa ikinci yarılar enteresan bir şekilde kendi evinde oynuyor. Mesela iki hafta önce de bir üç sıfır veyahut da dört sıfır geriye düştükten sonra bir gelip yakalamaya çalışmışlardı, atamamışlardı. Hangi maçta o bilmiyorum. Sonra e, bu son maçta yine e, geriden gelip
Beşiktaş'ı kilitlediler. Beşiktaş'ı kilitlediler bayağı.
Beşiktaş'ı bayağı bir kilitlediler ikinci yarıda. Yine böyle Karagümrük maçında bayağı sağlam oyun oynamışlardı. Çok doğru derbide.
Karagümrük.
Bu maçta da oynadılar ama olmuyor. Bir şekilde tutturamadılar e, akoru. O yüzden e, net Başakşehir galibiyeti yani. Hem de böyle şey iki buçuk üstü falan bir Başakşehir galibiyeti.
Başakşehir.
Hani öyle bir sıfır falan bitmez bu maç yani. iki sıfır bitmez. Hem e, Başakşehir kazanır hem de e, iki buçuk üstü biter.
Devam edelim. Çaykur Rizespor, Göztepe. Yani ben Çaykur Rizespor zaten sezon başından beri izliyordum da Fenerbahçe'nin karşısında gördüğüm Rize ligin sürdürek ilk düşecek takımı gibi. Devre arasında tabii nasıl takviyeler gelecek o da sonucu belirler. Ben bu maçtan kesinlikle uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. Çaykur Rizespor, Göztepe, Serdar Çelikler.
Aynı fikirdeyim.
<chuckles> Abi seni seviyorum.
Ben abi çünkü şimdi ben normalde biri kazanacaksa Göztepe'nin kazanma ihtimali var ama Göztepe de çok iyi takım değil. Yani İrf-, üç tane top direkten döndü abi.
Onlar da iyi değil, evet.
iki sıfırdan sonra. Yani şimdi bir de hiç atak yapamadın. Aslında bu çok güzel bir iki buçuk altı maçı, bir buçuk altı maçı. Böyle sıfır sıfır biterse sıfır sıfır bitebilir yani.
İki buçuk altının oranı çok iyi bir oran. bir yetmiş beş oranı var. İki buçuk altının.
Güzel. bir yetmiş beşten iki buçuk alt mantıklı.
Ilgaz Çınar, var mı tahminin maça?
Yani e, Ogbonna e, ikinci sarıdan kırmızıyı görmeseydi e, maç için e, görüşüm biraz değişirdi ama e, adamın orta sahadaki bağlayıcılığı, Göztepe adına olumlu bir şeyden bahsediyorum. E, o yok. Onsuz en zor deplasmana gidiyorlar. Çünkü e, kaybederse Göztepe e, ligin sonuncusuyla puan farkı bire inecek. Tabii arada Kasımpaşa ile Yeni Malatya var. Ç- Çaykur Rizespor için de önemli bir maç. E, ben ev sahibi takımı biraz daha galibiyete yakın görüyorum. Normal şartlar altında ama Çaykur Rizespor da kötü takım yani. Hakikaten kötü takım.
Çok.
Yani hiç böyle hücum boş alanı bulmak o bu falan yok yani işte.
Çok.
Yani Loic Remy'yi falan e, yedek oturtabilecek lüksünüz yok sizin yani. Eğer ligde kalmak istiyorsanız, e, lig sonunculuğundan kurtulmak istiyorsanız işte atıyorum e, Oyan Polo ile beraber Loic Remy'nin de oynayacağı bir kurguya geçmesi lazım. O Yeni Malatya'daki cesareti göstermesi lazım Hamza Hamzaoğlu'nun. Yani neredeyse dört forvetle çıkıyordu değil mi? Geçen sene hatta galiba Kadıköy'e de öyle bir dört forvetle falan çıkan bir Hamza Hamzaoğlu vardı ve kazanan bir Hamza Hamzaoğlu vardı.
Kubilay Kanatsız Kuş, Tete, Adem,
Tabii.
Adem Büyük.
Adem, Adem Büyük. Bir tane daha vardı adam.
Umut Bulut.
dördüncü forvet de vardı. Dördüncü forvet de vardı bir tane daha.
Umut değil miydi? Umut.
Umut Bulut, Umut Bulut ya Umut Bulut.
Umut Bulut, bravo, doğru, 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 doğru.
O, o dörtlüyle çıkan Hamza Hamzaoğlu şimdi böyle enteresan yine o klasik dört iki üç bir bataklığında çırpınan bir Hamza Hamzaoğlu'na dönüştü. Ama işte şu Ogbonna olsaydı ben e, Göztepe'den tarafa kullanırdım. Ama doğruyu söylemek gerekirse de bence e, canlı izleyerek e, karar vermeniz daha doğrudur maçın gidişatına göre. Yani önceden böyle çok kolay e, tahmin yapılabilecek maç değil bu.
Antalyaspor Trabzonspor maçına geçelim o zaman. Ee, ligin lideri Antalyaspor deplasmana gidecek bu hafta. bir yetmiş altı gibi de yüksek bir oran çıkmış. Serdar Çelikler, devam edelim sizinle. Var mı tahmininiz?
Ya ben bir, bu ligde bir Antalyaspor anlamadım.
<chuckles> Ben de anlamadım.
Bunlar et mi balık mı ben çözemedim daha. Nuri Şahin geldiğinden beri. Yani ben onlarla ilgili böyle bir şeyim var yani. Çözemiyorum yani. İyi miler mi, kötüler mi? İyi, bunu yen- herhalde yenerler diyoruz. Acayip bir mağlubiyet alıyorlar. Ya yok bu maçta güçleri yetmez diyoruz. Yeniyorlar. Tuhaf bir takım. O yüzden çok zor maç bence Trabzonspor için. Bana göre Trabzonspor için bana göre Trabzonspor açısından acayip zor maç.
Ben K G var tarafındayım.
Ee, zor deplasman. Hiçbir fikrim yok. O yüzden ben bahis oynamazdım bu maça.
Anladım.
Ilgaz
Onda bay fikrim yok. Bunun sebebi de Antalyaspor tarafı. Trabzonspor'u aşağı yukarı herkes biliyor.
Hı hı.
Yani oyunları standart, sabit, kimin ne yapacağı belli. Ama şey öyle bir takım değil yani.
Antalyaspor öyle bir takım değil diyorsun sen.
Çok değişik bir takım. Ben ne oynadıklarını ben anlamadım yani. Ilgaz biraz beğeniyor, seviyor. Ilgaz konuşsun.
<chuckles> Lütfen konuş abi. <chuckles> Dinliyoruz seni.
<laughs> Yani şey, e, Nuri Şahin'in getirmeye çalıştığı şeyi beğeniyoruz. E, ki hani e, Antalyaspor, e, Kayserispor e, deplasmanındayken de birdenbire Kayserispor Karagümrük maçı gibi e, başladı. E, böyle sağlı sollu sıkıntıya soktular. Ki Antalyaspor belirli zamanda ya bak on kişi kalan rakibine e, gol atamadı Antalyaspor. Öncelikle e, bunu e, söyleyelim e, deplasmanda. Üçlüden hemen dörtlüye döndü ikinci yarının başında Ant- Kayserispor on kişi kaldıktan sonra hani o üçlüden hemen vazgeçti.
Hı hı.
E, Güray'ı e, öne attı. Daha sonra işte Burak, Burak şey de oyuna girdi. Bursaspor'dan çıkan Eren Albayrak da oyuna girdi falan. Değiştirmeye çalıştı. E, ama e, değiştiremedi. Ha, kaldı ki zaten Gavranovic'in daha önce kırmızı kart görmesi gerekiyordu. İkinci kendisine itirazdan değil. Çünkü e, aynı Halil Umut Meler geçen sene e, Ankara Gücü Galatasaray maçında Mustafa Muhammed'e gösterdiği kırmızı kartın daha barizini Kudryashov'un suratını dağıtırken Gavranovic göstermedi mesela. E, daha erken kalmış olsalardı e, kırmızı kartta ne olurdu onu tam olarak bilemiyorum ama Trabzonspor'u geçen hafta değerlendirirken Adana Demirspor gol bulur ama e, benim favorim Trabzonspor demiştim ben e, kendi adıma.
Hı hı.
Ki A D S paralel evrende üç tane o golü buldu. Çünkü Uğurcan'la karşı karşıya üç tane kaçırdı e, Adana Demirspor. Yani bunu unutmamak gerekiyor. Bir de Uğurcan'ın harika bir refleksi vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. E, o pozisyonların.
Maçın maçın galibi, oyun galibi Adana Demirspor zaten.
Yani belirli dönemlerde baya baya Montella taktisyenleri konuşurdu ama Abdullah Avcı'nın da çok iyi yaptığı bir şey var. Artık o paniğe kapılmıyor. En iyi planı A planını sürekli işletmeye çalışıyor. Bu çok e, önemli. E, Başakşehir'de şampiyonluğu kaybederken e, güçlü A planı olan teknik direktörlerin iyi bir B planı yoktur da deyip iyi bir B planına geçemediği için kaybetmişti mesela e, Medipol Başakşehir. O Galatasaray'la girmiş olduğu şampiyonluk yarışındaki seneden bahsediyorum.
E, Galatasaray'ın Bursa'da kazanıp e, Kayserispor'da deplasmanda doksan altı artıda bulmuş olduğu penaltı golünün olduğu maçla çözülmesi başlamıştı e, Abdullah Avcı'nın. Ama artık çözülmüyor. Yani öyle veyahut da öyle o e, herkesi çözen ve hatta e, belirli oyuncularını daha da ön plana çıkartan oyununu hep devam ettiriyor. Ama hala ve hala sezon başından beri savunma problemi var takımda. Çok normal. Çünkü e, Marek Hamšík'le çıkıyorsunuz. Muazzam bir e, adam. Yani profesyonelliği gösteriyor bize. E, Nwakaeme'si var bu işin. Djaniny yokken Koita ile başlıyor. Yine verim alıyor, yine verim alıyor, yine verim alıyor. E, ben e, düzenin e, ne olduğunu bilmediğimiz taraf karşısında galip geleceğini düşünüyorum. E, o yüzden e, Trabzonspor e, üç puanla Antalya deplasmanından döner diyorum.
Karşılıklı gol var diyorum ben de. Devam edelim. Gol bekliyorum bu maçta. En az iki gol beklentim var.
Tutturanlar Kulübü'ne özel ilk kuponunda elli T L hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda elli T L'ye kadar bonus kazan. Tuttur. En kral sensin.